Kekemelik sadece akıcı konuşamama değil, aynı zamanda tüm nüfusun kabaca %1'ini etkileyen bir konuşma bozukluğudur. Doğası gereği heterojendir. Bununla birlikte, kekeme olan çoğu yetişkin çocukluktan beri konuşma bozukluğuyla mücadele etmektedir. Bu tip, gelişimsel kekemelik olarak adlandırılır. Yetişkinlikte aniden kekemeliğe başlayan yetişkinler, nörojenik, psikojenik veya uyuşturucu kaynaklı nedenlerden dolayı bunu yapabilirler. İlaca bağlı kekemelik veya ilaca bağlı kekemelik, bir kişinin yeni bir ilaç almaya başladıktan sonra aniden konuşma bozuklukları geliştirmesidir. Dozu düşürdükten veya ilacı almayı bıraktıktan sonra kekemeliğin azalması veya kaybolması ihtimali vardır. Kekemeliği tedavi etmeyi veya iyileştirmeyi hedefleyen FDA onaylı hiçbir ilaç olmadığını zaten biliyoruz. Bununla birlikte yetişkinlerde kekemeliği tedavi etmek için olanzapin, risperidon ve klozapin gibi bazı ilaçlar kullanılmıştır. Hangi ilaçlar kekemeliğe neden olabilir? Son araştırmalar, yukarıda bahsedilenler de dahil olmak üzere birkaç antipsikotik ilacın, hiçbir zaman konuşma akıntısı belirtisi göstermeyen yetişkinlerde kekemeliğe neden olabileceğini göstermektedir. Yakın tarihli bir yayında Trenque ve Morel, hastalarda ilaca bağlı kekemelik riskini artıran 22 bileşiği listeliyor. DEHB için ilaç tedavisi kekemeliğe neden olabilir. Metilfenidat, Concerta, Metadate R, Methylin, Quilileche ve Ritalin varyantlarındaki aktif moleküldür. Dikkat eksikliği bozukluklarının, ADD ve dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluklarının, DEHB, tedavisi için doktorlar tarafından kapsamlı bir şekilde reçete edilen bir bileşiktir. Merkezi sinir sistemi, CNS, uyarıcıları ailesine aittir. Bu nedenle gündüz aşırı uykululuk ve narkolepsinin tedavisinde de kullanılır. Daha eski araştırmalar, kekemeliğin tedavisi için metilfenidatın kullanıldığını göstermektedir. Dopamin, norepinefrin bazlı bir yolla çalışır. Amfetamin benzeri özelliklerinden dolayı beyindeki dopaminerjik reseptörlerde azalmaya neden olabilir. Metilfenidat bazlı ilaçlar, dopamin ve norepinefrin seviyelerini artırabilir. Bir kişinin sistemindeki fazla dopamin, yetişkinlikte ani kekemeliğin başlamasına katkıda bulunabilir.